Yaklaşık son iki senedir hayat tüm dünya için oldukça zor. Tabii bundan etkilenen bir sürü sektör var, esnaf var ama bizim konumuz tabii bugün motor sporları. Motor sporları da etkilendi. Birçok aktivite biliyorsunuz iptal edildi, yapılamadı ya da seyircisiz yapıldı. İşte etkilenenlerden bir tanesi de İstanbul Offroad Kulübü. Türkiye'nin en köklü offroad kulübü. Çiçeği burnunda başkanı diyeceğim. Ee, bir senedir başkan ama bir senedir tabii ki bir sürü kısıtlama olduğu için e, herhangi bir etkinlikte bulunamadılar kulüp olarak. Resmi etkinliklerde ancak birkaç ufak tefek gezi yapıldı, onları biliyorum. Şimdi yeni başkanımız Kubilay Tüfekçi ile neler yapacaklarını, projelerini, İSOF'u nereye götürmek istediklerini konuşacağız. İSOF'un yeni vizyonu için Kubilay Tüfekçi bizlerle beraber. Öncelikle bir sene oldu ama ben bir kez daha hayırlı olsun demek istiyorum. Ee, Kaç senedir İSOF'lusun?
Çok çok teşekkürler. Ee, herhalde yirmi, yirmi yıl, belki yirmi yılın biraz üzerinde olabilir. yirmi bir yıl olabilir. iki bin, iki bin diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam.
Peki başkan olacağını hiç hayal ettin mi?
Ya doğrusu hiç düşündüğüm bir şey değildi. Beklediğim bir şey de değildi. Yani çünkü iş yoğunluğum çok fazla. Şöyle söyleyeyim, geçen sene Şubat ayında zannedersem genel kurulu yaptık. Hemen arkasından üç tane yurt dışı seyahati yaptım. Geldiğimde her şey kapandı. Zaten bir şey <laughs> yapamaz hale geldik. Gerek dernek olarak gerekse biliyorsun bütün hayat durdu. Biraz arkadaşlarımın desteğiyle, onların motive etmesiyle başkanlık oldu. Zaten biliyorsun İsoff Başkanlığı inanılmaz onur verici bir konu. Bir aday olmaktansa zaten arkadaşların yönlendirmesi oluyor. Hep bundan önceki başkanlarımız hepsi birbirinden değerli. Hepsi de böyle arkadaş ortamında, kamp ortamında, ateş başında ya bu sene sen ol ya da bir dahaki <laughs> dönem siz olun falan gibisinden yaklaşımlarla seçilmiştir. Ve zaten aday olan arkadaşımız her zaman bütün kulübün, bütün üyelerimizin desteğini almış oluyor.
Zaten işin bence güzel tarafı bu. Hani aday çıkıp böyle bir çekişme, rekabet söz konusu değil. Tam tersi birbirini destekleme, öne atma söz konusu. Yıllardır İSOF'un da bu kadar kemikleşmiş yapısını korumasının sebebi temelinde herhalde bu yatıyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle onda haklısın. Yani biz İSOF'ta biraz aile ortamımız var bizim. Yani zaten ailelerimizle beraber kulübün içindeyiz. Kamplarımız, aile kamplarımız var. Yani her ne kadar yarış yapan ve yarışlarda iddialı bir kulüp olsak da bizim gezilerimiz ve kamplarımız oldukça zevklidir. O da tabii bizi bütünleştiriyor, daha kemikleştiriyor ilişkileri. Ve çok hoş, çok değerli bir ortamımız var kulüpte. İnşallah onu da daha da büyüterek, kulübümüzü, üyelerimizi daha sayısını artırarak, kulübümüzü daha da büyüterek devam ettireceğiz.
Güzel bir noktaya geldik. İsoff deyince aklımıza ne gelmeli? Sadece yarış mı? Sadece gezi mi? İsoff neyi kapsıyor? Neleri kapsıyor?
Ya İSOF'u ben öncelikle hani doğayı seven, doğaya saygısı olan ama doğayla da mücadele etmeyi e, Hobi edinmiş bir arkadaşlar grubu olarak nitelemek istiyorum. Yani çünkü biz her şeyden önce doğayı çok seviyoruz. Gittiğimiz yerde iz bırakmamaya çalışıyoruz. Hatta başkalarının bıraktıkları çöpler varsa onları da toplayarak oradan uzaklaşıyoruz. Her şey bir kere doğa sevgisiyle başlıyor bizde. E tabii biraz mücadele etmeyi de seviyoruz, macerayı seviyoruz. Orada da işte e, dört çeker araçlarımız devreye giriyor. O dört çeker araçlarla kimsenin girmediği rotaları yapmaya çalışıyoruz. Ya bazen öyle oluyor ki e, bir elli metrelik yeri geçmek için saatlerce uğraşıyoruz, vinçliyoruz. İşte sekiz on araba, kaç araba varsa onları o e, zorlu noktadan geçirmek için ciddi bir mücadele veriyoruz. Tabii burada dayanışma da çok önemli çünkü e, orada bir ekip oluyorsunuz. Yani kaç araba olursa arabalar yerine göre kırılıyor, bozuluyor. Ama hiçbir zaman ormanda bir araba bırakmadık biz. E, ve e, birbirimize destek olarak o e, bütünleşerek e, doğayı bir şekilde alt etmeyi, e, doğanın çıkarttığı zorlukları diyelim, doğayı değil ama doğanın e, bize sunduğu zorlukları onlarla mücadele ederek, zevkimizi alarak hobimizi yerine getirmeye çalışıyoruz.
Peki şimdi İSOF'un yaptığı biraz da yarışlara bakalım. Bugüne kadar çok güzel cup organizasyonları da dahil olmak üzere çok zevkli, çekişmeli yarışlar düzenledi. Ve en sonunda da uluslararası bir yarışa imza atmaya başladı. Türkiye için de çok önemli bir bölge. Çanakkale'de, Troya bölgesinde, Baja Troya adı altında çok sembolik güzel bir isim. E, ama tabii araya pandemi girince e, bir süre ara vermek zorunda kaldınız. Şimdi hedef iki bin yirmi birde bu yarışı yapmak. Öncelikle biraz bu yarıştan bahseder misiniz? Ne olacak, ne bitecek bu yarışla ilgili? Neler gözüküyor vizyonda, e, olabilecek mi?
Tabii, tabii.
Yurt dışından yabancı katılımcılar gelebilecek mi?
Biz zaten e, Baja Troya'yı geçen yıl için de planlıyorduk. Ama tabii e, pandemi şartları bunu gerçekten e, zorlaştırdı. Hatta imkansız hale getirdi. Yani geçen yılki şartlar e, biraz daha da katıydı diyelim. Yani her ne kadar e, bu baharda da bu sıkıntıları yaşamış olsak da geçen sene bilinmezlikler çok daha fazlaydı. Ve dolayısıyla e, geçen sene Baja Troya'yı yapamadık. Biliyorsun e, üç kere yapılmış, dördüncüsünü yapacağımız bir yarış. iki bin yirmiyi maalesef e, pas geçmiş olduk. Uluslararası bir yarış. Yani uluslararası derken uluslararası yarışmacıların yarıştığı bir yarış kastetmiyorum. Yani offroad e, camiasında uluslararası bir serinin e, parçası olan tek e, yarış Türkiye'de yapılan European Tough Series e, e, serisinin bir e, yarışı, ayağı Türkiye'de yaptığımız.
Ayağı.
Ve e, yani civar ülkelerden Yunanistan, Romanya, Sırbistan, İsrail, yani pek çok ülkeden, hatta Endonezya'dan e, bile Kıbrıs'tan e, yarışlarımız oldu, geldiler. E, Bugüne kadar üç yüz sekiz yarışçı yarıştırmışız, yüz on ikisi yabancı bunların. Yani bu üç yaptığımız yarışta e, böyle bir yarış. Ve dört gün sürüyor. bin kilometrenin üzerinde bir parkurumuz var. Çok zevkli etaplar var. Kaz Dağları'nın muhteşem manzarasında ve işte Truva'nın tarihçesinde koşuluyor. Tarihi alanlarda koşuluyor. Son derece zevkli bir coğrafya, son derece zevkli bir yarış ve inanılmaz güvenlik önlemleri alıyoruz. Yani bizim yarışta kesinlikle karşınıza başka bir aracın ya da işte bir piknikçinin veya başka bir Traktörün çıkması gibi riskimiz yok. Çünkü bütün arayolları kesiyoruz. Her yer jütlenmiş oluyor. Dolayısıyla güvenlik son derece yüksek. iki yüzün üzerinde görevli çalışıyor. En az dört ambulansımız, dört itfaiyemiz ve pek çok kırkın üzerinde sağlık ekibimiz ve güvenlik ekibimiz var. Çok çok ciddi.
Tabii yerel yönetimler de destekliyor bu yarışı.
Tabii yerel yönetimler de sağ olsunlar destekliyorlar. İşte hatta biz bu kapanmadan önce bir bölgeyi ziyaret etmiştik. Sayın Belediye Başkanımız, valimizle görüşemedik. O an bir korona durumu vardı. Halbuki randevu gitmemize rağmen valimizin yani vali konağında bir sıkıntı vardı korona ile ilgili, yeni bir iki, iki vaka çıkmıştı. O yüzden oraya kendisini göremedik ama telefonla görüştük. Desteklerini aldık ve tekrar işte inşallah bu açılmadan sonra tekrar bir ziyaretimiz olacak kendisine. Yerel yönetimde tabii çok destek veriyor.
Evet, onların desteklemesi zaten çok önemli. Ee, hem oradaki yerel halkın da bu işe katılımı çok önemli. Özellikle ödül törenlerinde e, neredeyse tıka basa doluyor o alan. Bu da güzel bir ilgi.
O çok güzel ama hani pandemi ortamında bunu yapabilecek miyiz? Orada bir soru işareti var maalesef.
Evet.
Biliyorsun bizim e, yarış başlarken yani ilk bir e, prolog etabımız, e, çok güzel bir servis alanımız var her şeyden önce. Yani bir e, Kipa'nın hemen önünde büyük e, beton zemin üzerinde e, düzenli bir e, servis alanımız var. Ve hemen onun yanında da büyük bir şans e, toprak bir e, alan var. E, ve bu e, yandan geçen yoldan, hatta köprüde biraz böyle yükselti yaptığı için çok güzel seyirlik bir e, alan var. Ee, Orada çok güzel yarışlar oluyordu. İkili kalkış dediğimiz o prolog sıralama etaplarını, şeylerini yaptığımız, yarış, etabı yaptığımız alan seyirci için son derece güzel. Yine seyredilebilir. Yani çünkü orası insanların böyle çok iç içe olmasını gerektiren bir alan değil.
Çok geniş bir alan.
Yine evet, geniş bir alan ve yani köprü gibi yüksek bir yerden seyredildiği için de rahatlıkla seyircinin gelebileceği bir alan. Ama tabii biz seyirciyi çağıramıyoruz. Yani seyirciyi çok istiyoruz, seyirciyi seviyoruz. Zaten bu işin heyecanı orada. Yani seyircisiz oynanan maçlar gibi seyircisiz yarışlar da çok keyifli olmuyor.
Evet.
E diğerleri zaten orman içinde. Yani e, orman içinde bir kapanma vesaire olmadıktan sonra hem pikniğini yaparak hem işte e, keyfini sürerek yarışı izleyebilecektir seyirciler. Güzel noktalar var. Onları da zaten paylaşıyor olacağız.
Evet, bu önemli yarışı konuştuk. Dilerim hiçbir aksilik olmadan siz yarışı yaparsınız. Seyirciler de gerekli önlemleri alarak böyle açık havada farklı noktalarda yarışı izleyerek keyfini çıkartır. Ama bir yarış daha yapmaya karar verdiniz bu sene. O da kulübün eski üyelerinden, en sevilen üyelerinden bir tanesi, e, yıldız isimlerinden biri diyebiliriz. Rahmetle kendisini buradan anıyoruz. E, Sevgili dostumuz Kenan için, e, Kenan Çarpışan Türk için. Bu yarıştan da bize bahseder misin? E, nasıl olacak? Kaç ayaktan oluşacak? E, katılım sayısında herhangi bir belirleme şu anda var mı? Onları da seyircilerimize paylaşalım.
Tabii. E, Ya biliyorsun İsoff olarak biz çok farklı yarışlar yaptık. Yani pek çok yarış formatının da öncülüğünü yaptık. İşte ikili kalkışlarımız oldu. Challenge de onlardan biri. Challenge yarışını hani bilmeyenler için söyleyeyim. Formula bir e, mantığını, Formula bir formatını offroad'a uyarladığımız bir yarış. İşte önce sıralama turlarımızı atıyoruz. Sıralamaya göre araçları e, aralıklı diziyoruz ve e, servisi de yine pit alanı gibi e, pit mantığıyla e, aldırıyoruz yarışları. E, çok zevkli, yani yarışması da zevkli, seyirci, seyretmesi de zevkli, heyecanlı bir yarış formatı. E, sevgili Kenan, yani maalesef çok üzücü bir kazayla kaybettik. Biliyorsun bizim e, çok renkli bir arkadaşımızdı. Yani hem yarışçı kişiliği hem e, dost canlılığı, e, her zaman gülen yüzü, biz onu hep öyle hatırlıyoruz, öyle anıyoruz. E, ve Challenge'ın hep iddialı, yani Challenge yarışların, Baja yarışlarının e, hemen hemen hepsinde e, hep başa e, yarışan bir e, kardeşimizdi. E, Kenan'ı anmak için e, biz e, bu seneki Challenge'a e, onun ismini verdik. E, sevgili Kenan, ruhu şad olsun. E, İnşallah hakkıyla güzel bir yarış yapacağız Kenan için.
Kaç ayaktan oluşacak bu?
Şimdi üç ayaktan oluşacak.
Üç ayak.
E, hatta şöyle, bizim ilk yarışımız Mayıs'ın, Mayıs'ın sonuydu. E, ancak e, Otomobil Federasyonu TOSFED'den gelen e, bilgiyle e, Mayıs ayındaki bütün yarışlar iptal edildiği için, yani bu kapanma e, sonrası da, e, dolayısıyla Mayıs'taki yarışlar iptal oldu. Bizim ikinci ayağın olacağı yirmi yedi Haziran tarihinde ilk e, ayağını yapıyor olacağız. Ondan sonrası da hani e, hemen e, Eylül'ün başı ve Ekim'in başı, şu an birisi iki üç Eylül galiba, diğeri de dört beş Ekim ya da tam tersi olabilir şu an e, emin değilim ama tam e, Eylül ve Ekim'in başında e, iki ayağımız daha var. Üç ayakla yarışı tamamlamış olacağız.
Katılım sayısında herhangi bir girişim oldu mu? Başvurulara bakarak herhangi bir şey söyleyebilir miyiz?
Şimdi zaten uzun süredir yarışılmadığı için e, eminim yarışların hepsi böyle bir yarışı sabırsızlıkla bekliyor. E, herkes bilenmiş, e, araçlarını hazırlamış durumda. E, dolayısıyla bir e, talebin e, hem o açıdan yüksek olacağını düşünüyorum ama daha da önemlisi Kenan için çok yarışacak çok arkadaşımız var. E, Kenan'ın anısına e, orada olmak isteyecek e, ve Challenge'da e, yarışmak isteyecek arkadaşlarımız var. Yani normalde yarışmayacak olan arkadaşlarımızın bile Kenan için orada olacaklarını biliyorum.
Evet, Kenan'ın ruhu şad olsun. Ee, hakikaten esprileri, mücadeleci kişiliği, o dört tekerlek kesmeden yarış bitirmemesi, zaman zaman taklaları hakikaten efsane bir isim haline gelmişti. Ee, bu güzel yarışta da gerçekten onu anmak çok iyi bir fikir olmuş. Peki son olarak şunu soracağım. Ee, yeni bir başkan tabii ki yenilikler getirecektir diye düşünüyorum. Ee, şimdi İsoff bundan sonra nereye gidecek? Neleri yapmayı hedefliyor? Ve İSOF'u nereye taşıyacaksınız bundan sonraki adımda?
Şimdi İsoff zaten e, yani Türkiye'nin e, ilk ve en köklü offroad kulüplerinden birisi. Yani o bakımdan zaten zorlu bir, yüksek bir çıta ile başladığımı söyleyebilirim. Sağ olsun bundan önceki yönetimler, bundan önceki başkanlar hepsi İSOF'u bir yerlere taşımış durumdalar. Ben prensip olarak, misyon olarak öncelikle biraz daha kurumsallaşma. Yani daha önce hep kişisel çabalarla giden çalışmaları biraz daha kurumsal bazda, biraz daha profesyonel bazda götürebilir miyizin gayretinde olacağım. İşte kayıtlarımız, geçmiş tarihimiz vesaire bunların hepsinin bir şekilde arşivlerimiz daha düzenli ve daha ulaşılabilir şekilde olsun istiyorum. O bakımdan bir kurumsallaşma şeyimiz var, gayretimiz var. Bir de bu arada biz lokalimizi de taşıdık. Yani yeni bir lokale geçtik. O da inşallah güzel olacak. Bu arada hani kapalı zamanlarda boş durmadık. <laughs> Onu da yaptık. Ama daha açılışını yapamadık lokalimizi. İnşallah açılışını da bekleyeceğiz sizleri.
İnşallah.
O ortamda daha da güzel olacaktır diye düşünüyorum. Ee, tabii sonrasında yarışlar var. Yani biz e, Türkiye'de olan yarışların haricinde e, uluslararası serilerin e, takipçisi olacağız. E, daha keyifli, daha heyecanlı ama e, bir yandan da uluslararası hem bizim yurt dışına e, yarışı gönderebileceğimiz e, seriler hem de yurt dışından Türkiye'ye gelecek e, yarışları kucaklayabileceğimiz güzel yarışlar düzenlemek istiyoruz. Yarışlar tarafı o. Onun haricinde biz tabii gezi de çok yapan bir kulübüz. Dediğim gibi aile gezilerimiz var. İşte hemen on bir on iki Haziran'da, yani Haziran'daki açılmalarla inşallah bir yaza başlangıç, yazı kucaklayacağımız bir gezimiz olacak. Hemen onun arkasından diğer hafta Baço dediğimiz baba çocuk kampımız. Annelerimizi almıyoruz biliyorsunuz, sadece anneler. Anneler olmayınca çocuklar biraz daha özgür kalabiliyorlar doğada. Öyle keyifli bir kamp.
Bu kısmı anneler duymasın.
Duysunlar, duysunlar. <laughs> Benim kızımın da böyle eli yüzü dondurma şeyi içinde inanılmaz keyifli bir resmi vardı. Annesi görünce gerçekten hoşuna gitmişti ama annesi orada olsaydı belki hemen ağzı burnu silmiş olurdu. Biraz biraz daha özgür kalıyor çocuklar tabii. Çok keyifli bir kamp o da.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdınız. Ee, bu pandemi sürecinde bu güzel söyleşiyi yaptık. Bundan sonra inşallah yapacağınız aktivitelerde yine birlikte oluruz. Bu güzel gelişmeleri de biz de sekizinci etap seyircilerine duyurmaya devam ederiz.
İnşallah. Çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah beraber görüşeceğiz bu yarışlarda.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, İsoff Başkanımız Kubilay Tüfekçi'ye teşekkür ediyoruz. Çok güzel projeler var, çok güzel yarışlar var. Benim size tavsiyem, biliyorsunuz artık kapalı mekanlar bizim için bulunmamamız gereken yerler. Daha açık ortamlar, daha hijyenik ortamlar daha güzel. Bol bol oksijen almak istiyorsanız, biraz da böyle kendinizi evden dışarı atmak istiyorsanız İSOF'un etkinlikleri veya yarışları sizin için güzel bir seçenek olabilir. Sitesinden takip edebilirsiniz tarihleri, neler yapılacağını. Oradan da siz de hangi lokasyondaysa, size yakınsa gidip izleyebilirsiniz veya katılabilirsiniz. Benim de size tavsiyem bu yönde. Evet, İSOF'tan bahsettik, Baja Troia'dan bahsettik ve hemen size iki bin on dokuzda yapılan en son Baja Troia yarışını ekranlarınıza getirelim ve hep birlikte bir hatırlayalım. Bakalım bu seneki yarış nasıl olacak? O da size bir fikir versin.